250 tane malım vardı.
Hepsi
150 tanesi o.
enkazın altında kaldı. Kader böyleymiş. Sonunda bu da geldi bizim başımıza.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ben de. Babamı yok. O kurbanım sana.
Güle güle oturun Mehmet
Sağ ol.
Sağ olun.
amcam.
Biz bunu depremde çektiydik bu fotoğrafı.
Ay, ay.
Sonunda bu da geldi bizim başımıza.
Beraber ağladık, beraber mücadele ettik.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi de sizi böyle görüyoruz ya, dünyanın en büyük mutluluğu bu bizim için.
Sayenizde villa gibi evde oturuyor. Ben imkanım yoktu. Ben bunu evi yapamazdım.
Hep beraber yaptık,
Tamam.
Evet.
birlikte yaptık.
Annene minnettarım. Senin gibi evlat yetiştirmiş ya.
Sağ olun.
Ne mutlu Türkiye.
Sayın Cumhurbaşkanımızın her birinize ayrı ayrı selamları var. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.